Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Mayıs 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Mayıs ayına. Mayıs ayının genelinde hissedeceğimiz 30 Nisan'daki güneş tutulması ile ilgili ayrı bir video yayınladım. Muhakkak ki dinlemenizi öneririm. Mayıs ayına geldiğimizde 1 Mayıs'ta Venüs ve Jüpiter'in çok güzel bir kavuşumu gerçekleşecek. Her ikisinin de güçlü çalıştığı, verimli çalıştığı bir burç olan Balık burcunda. Bu sizin hayatla ilgili planlarınızda, kariyerden gelen gelirlerinizle alakalı konuda ve en önemlisi hayatta hangi hedefin ve idealin içerisindeyseniz, hangi konuyla ilgili bir umut besliyorsanız ve bir hayalmiş gibi çok istediğiniz bir konu var ise bu konunun yeşermesi adına çok güzel bir desteği gösteriyor. Burası böyle ünvan sahibi insanların bireyin hayatına yansıyan güzel gelişmeleridir. Örneğin çok istediğiniz bir mevki, koltuk var ise birilerinin referansıyla özellikle o konular, o koltuk ya da o hayal gerçekleşiyor olabilir. Burası daha aracılarla bağlantılı. Daha hani hayattaki ideallerimize bizi ulaştıran diğer insanlarla bağlantılı güzel destekleri gösteren bir kavuşum 1 Mayıs'ta gerçekleşiyor olacak. Venüs'ün Jüpiter'le bu keyifli ve güzel kavuşumu. Hayatta neyi hayal ediyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeleri yaşıyor olacaksınız. Aynı zamanda abla ya da abisi, yani sizden büyük bir kardeşiniz var ise onun hayatıyla ilgili de yine güzel gelişmeleri tetikleyen bir kavuşum. 2 Mayıs'ta Venüs Koç burcuna, sonrasında 28 Mayıs'ta ise Boğa burcuna, yani sizin burcunuza gelmiş olacak. Venüs'ün bu hızlı transiti size ilk olarak 2 Mayıs'tan 28 Mayıs'a kadarki zaman diliminde daha böyle ruhsal dünyanız, daha böyle inzivai alanlarınızla ilgili çok güzel etkiler sunacak. Böyle derin araştırmalar ya da evde böyle tez yazma dönemindesinizdir ya da sınava hazırlanıyorsunuzdur gibi. Ev ve yuvayla alakalı, daha kendi yaşam alanlarınızla ilgili içsel huzurunuz ve dengenizle alakalı endişe ve kaygıyla bağlantılı konularda daha iyi hissedeceğiniz, daha böyle huzurlu hissedeceğiniz bir etkiyi sunacak. Sonrasında ise 28 Mayıs'tan sonra artık böyle beden görüntünüz, böyle toplumdaki intibanızla alakalı güzelliktir. Hani böyle daha güzelleşmek adına bir takım girişimler yapıyor olabilirsiniz. Örneğin saçınızın rengini değiştirmek, sakal vesaire gibi böyle yeni bir imajdır. Yeni bir imaj olması adına da güzel bir etki. Venüs birinci evden geçerken biraz böyle konfor artırıcı finansal çıkışları da tetikler. Ve fiziksel görüntünüze ya da konforunuzun daha hani konforlu olması adına bir takım finansal, daha keyfi finansal çıkışları tetikleyen bir transit olacak. Venüs sizi birinci evde çok daha güzel yapacaktır. Yani çok böyle kendinize özgüveninizi tazeleyeceğiniz bir zaman 28 Mayıs ve sonrasındaki süreç.
5 Mayıs'a geldiğimde ise Güneş ve Uranüs'ün sizin birinci evinizde bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum özellikle böyle projelerle ya da yaratıcılığınızı işin içerisine koyacağınız bir alanda iseniz özgünlük, daha marjinallik verecektir. Bireyin böyle zihni çok marjinal, çok sıra dışı, çok özgün ürünler ortaya koyacağı bir kavuşumu gösteriyor. Böyle mimari projeler ya da yaratıcılığınızı işin içerisine koyacağınız her türlü alanda çok destekli diyebilirim. Ve Güneş-Uranüs kavuşumları adeta bireyin böyle zihnine bir şimşek gibi çakan bir fikir, bir düşünce, bu tip etkileri de gösteriyor. 10 Mayıs'a geldiğimde Merkür Retro artık geri harekete başlıyor olacak. İkizler Burcu'nun 4 derecesindeki bu geri hareketi ağırlıklı olarak sizin burcunuzda aslında gözlemliyor olacaksınız. Çünkü 4 dereceden sonra Boğa burcuna gelmiş olacak bu geri hareketiyle. Şimdi bu birinci evinizde olmuş olması sizin çok daha dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. İletişimsel problemlere çok daha açık bir döngü. Yanlış anlaşılmalar, yanlış ifade etme gibi böyle bir takım iletişimsel pürüzler olabilir. Bu döngüde böyle çok teknolojik aletler almak, satmak, bu konularla bağlantılı yine sorunlar yaşayabilirsiniz. Evraklar, belgeler ya da böyle prosedürlerle bağlantılı bir iş ve alanda iseniz, evraklarda böyle imzalar ya da beyanlarla bağlantılı bir takım böyle gözden kaçan durumlar oluyor olabilir. Tekrardan aynı konuların üzerinden geçmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir etki de gerçekleşiyor sizin için. 11 Mayıs'a geldiğimde Jüpiter Koç burcunda transit halinde olacak. Bununla ilgili çok daha ayrı bir video yayınlamış olacağım. Jüpiter büyük benefik şanslı gezegen Koç burcunda. Önümüzdeki yıl 2023 yılında ise sizin burcunuzda olacak. O yüzden 2023 yılının en şanslı burçlarından biri de siz olacaksınız. Bu transiti dediğim gibi ayrı bir videoda yayınlamış olacağım. 16 Mayıs'a geldiğimde Akrep Burcu'nun 25 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu çok önemli bir tutulma. Ve sizin 7. evinizde, yani karşı evinizde gerçekleştiği için çok daha yoğun hissediyor olacaksınız. Çok daha belirgin hissedeceğiniz bir tutulma. Ve 25 derece Vedik sistemde Vishakha Nakshatrası'na denk gelen bir derece, Batı sisteminde ise Agena sabit yıldızına denk gelen bir derece. İşte bu derece daha böyle işin içerisinde çok ani gelişen olayları tetikliyor. Ortaklıklarla bağlantılı, evlilikle bağlantılı gündemlerde, her türlü böyle ikili ilişkiyle alakalı konularda çok ani gelişen bir takım neticelenmeler, evrak belgelerle bağlantılı böyle bir konuyla ilgili artık imzalayıp tamamlamak, artık onun gündemden düşmesi. Bu tip etki olabilir. Çocuklu bireyler için ikinci çocuğunuzun hayatıyla bağlantılı bir takım neticelenen durumları tetikliyor. Çok ani gelişeceğini gösteriyor. Burası bu derece böyle akrebin son dereceleri olduğu için biraz daha böyle olumsuz kabul edilir. Daha zorlayıcıdır. Hani akrebin kuyruğu yani zehir olan kısmıyla bağlantılı.
Burada açık düşmanların evi olduğu için böyle bir düşmanı fark edip hayatınızdan uzaklaştırıyor da olabilirsiniz. Böyle bir etki de gösteriyor. Ve bir diğer konuda böyle sağlıkla alakalı özellikle evli bireyler, eşinizin sağlığıyla bağlantılı böbrek, mesane ya da bu tip bir sorun var ise sağlık sorunu, bu sorunlarla bağlantılı da yine bir neticelenen, bir cerrahi müdahaleye gidilen bir döngüde gösteriyor olabilir. Ve ay tutulmaları çok güçlü dolunaydır. Yani bu çok hissedilebilir, çok belirgin, çok büyük etkide bir neticelenmeyi gösteriyor. Bir diğer konuda bir ortaklıklarla işler yapıyorsanız ya da ticaretle bağlantılı gündemleriniz var ise çok daha böyle rekabetçi, çok mücadeleci, çok daha saldırgan bir doğada verecektir bireyin. Böyle bu yolda biraz daha bu kulvar çok aksiyon dolu ilerleyecektir. Böyle bir anlam ifade ediyor ve bunun neticesinde çok hızlı bir şekilde, ani bir şekilde neticelenen bir durum. Burası haber de almaktır. Örneğin bir fikir, bir konu, birileri aracılar aracılığıyla bir haber almak, bir fikir duymak, bir konuyla ilgili bir bilgi sahibi olmak, gelen bir haberle çok ilintili kabul edilen bir derece. Bu gelen bilginin, gelen haberin esareti, gelen konuyla bağlantılı bireyin daha zorlanması gibi bir anlam ifade ediyor. Hani böyle gelen bilginin, o bilginin esaretinde kalmak gibi bir anlamı var bu derecenin, ortaklıklarla bağlantılı, ikinci çocuğunuzun hayatıyla bağlantılı ve evlilik, eş ve bununla bağlantılı konularda bir haberin neticesinde biraz zorlayıcı bir ruh haline kendinizi sürüklüyor olabilirsiniz. Böyle bir anlam ifade ediyor. İlerliyorum 18 Mayıs'a. Mars ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum sizin 11. evinizde. Burada arkadaşlıklarla bağlantılı, hayal, umutlar, isteklerle bağlantılı ayın başındaki o güzel gelişme, çok olumlu gelişme. Hemen akabinde bu 18 Mayıs'taki bu kavuşum biraz orada bir puslu bir atmosfer yaratacaktır. Olaylarla alakalı biraz böyle pasif bir ama söylemeniz gereken bir takım konular olabilir. Arkadaşlarla ilişkili ya da size vaat edilen konularla bağlantılı. Evet, çok güzel gelişmeler olmuştur, çok güzel kapılar aralanmıştır. Ancak biraz böyle puslu ilerliyor olabilir, çok ağır ilerliyor olabilir. Olayın içerisinde biraz belirsiz konular olmuş olabilir. Daha doğrusu bu çok kısa vadede bu zaman diliminde 18 Mayıs'ta böyle bir etkide kalacağınızı gösteriyor. Ve ne yapıp yapamayacağınız konusunda biraz böyle harekete geçmek konusunda çok fazla etrafın aydınlık olamadığını gösteriyor bu kavuşum. Ama tabii çok kısa vade sonra Mars buradan ilerleyeceği için bu Neptün orada tek başına kalacak. Kısa vade gerçekleşen bir puslu bir atmosfer. Çok böyle illüzyonist bir etkiyi gösteren bir kavuşum.
25 Mayıs'a geldiğimde Mars Koç burcunda transit halinde olacak. Bu sizin 12. evinizdeki bu transit. Ruhsal dünyanızla bağlantılı biraz sizi gergin bir hale, diline böyle bir gergin bir ruh haline sürüklüyor olabilir. Pasif agresif bir ruh halinde hissediyor olabilirsiniz. Böyle söylemeniz gerekenler böyle içinizde fazlaca baskılanıyor olabilir. Böyle bir anlamı var. Mars 12. evi çok sevmez. Böyle hareketin, aksiyonun içe döndüğü halini düşünün. Yani birey kendi içinde bir mücadelede olmuş olabilir. Söylemesi gereken şeyler böyle içinde birikmiş ancak bir türlü söyleyemiyor olabilir. Adeta kendi içinizde savaştaymışsınız gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir anlamı var Mars'ın buradaki transitinde. 30 Mayıs'a geldiğimde güzel bir yeni ay var İkizler Burcu'nun 8 derecesinde. Bu yeni ay çok daha keyifli ve ılımlı diyebilirim. Sizin finansal kaynaklarla bağlantılı maddi konularınız, gelirleriniz, yatırım metotlarınızla ilişkili güzel gelişmeleri gösteriyor. Vedik sistemde Rohini Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde Aldebaran sabit yıldızına denk gelen bir derecede. Bu derece böyle şan, şöhret, güzellik, keyif, mutluluk, kısacası çok güzel, talihli bir derece diyebilirim. Ve daha popüler, daha güzelliğin, estetiğin işin içerisinde olduğu bir derece. Hani böyle finansla bağlantılı bir evde olduğu için belki görüntünüzle ilişkili bir finansal çıkış olabilir. Daha güzel olmak adına estetik vesaire bunları tetikliyor olabilir. Ya da gelirlerinizle bağlantılı çok güzel, isabetli öngörüler yaparak güzel yatırımlar yapıyor olabilirsiniz ve bu şekilde dikkat çekiyor olabilirsiniz. Hani bir şey almışsınızdır, o çok daha kıymetli bir hal almıştır. Böyle bir anlamda ifade ediyor. Güçtür, yani gücün sizde olacağı, finansla bağlantılı bir evde gücü çok daha derinden hissedeceğiniz bir yeni ay, güzel enerjilerle dolu bir yeni ay. 30 Mayıs'ta özellikle finansal konular ve maddi gündemlerinizde yapacağınız her türlü hamle sizi böyle daha olumlu bir neticeye, daha olumlu bir yola sürüklüyor olabilir. Böyle bir anlam ifade ediyor. Boğa burçları sizin için özellikle yükselen burcu boğa olanlar Ya Muizz esması çıkmış. Ebced hesaplamalarında 117 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Genel etkileri Mayıs ayı bu şekildeydi. YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.